Burhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Abi nereden geliyorsun?
Çatalca'dan geliyorum. İstanbul Çatalca.
Arabanı yeni aldın, Courier'ı.
Yeni, yeni aldım, evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi ne yaptık abi? Projeyi hazırladık.
Projeyi hazırladık. Elinize sağlık.
Oradan muayeneye geçiyorsun abi.
Oradan muayeneye, sonra da notere geçeceğiz, evet.
Muayeneden sonra notere geçeceğiz. Şimdi nereye gidiyoruz? Egzoz.
Şimdi egzoz emisyon ölçümü yaptırmaya.
İki yıllık bir egzoz emisyon pulu alalım arabamıza ki o da başımıza iş olmasın.
Aynen. Sağ olun.
Hadi geçelim abi.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim Burhan abi. Otomobil olacak abi arabamız. Otomobil istiyoruz.
Telefon numarası abi. beş yüz kırk iki beş yüz doksan dört doksan yedi yetmiş altı.
Arkadaşlar nereden proje alırsanız alın, otomo egzoz emisyon pulunuzu, egzoz emisyon pulu veren ee, işte sanayide yer olur, TÜVTÜRK'te olur. Projeyi gösteriyorsunuz, otomobil istiyorum diyorsunuz. Otomobil. Kamyonet vermesin ki bir daha işte sorun olmasın yani. İki yıllık alırsak kafamız rahat olur. Otomobil olarak düzenle diyorsunuz, veriyorlar.